Merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Dersimiz 2. sınıf hayat bilgisi, konumuz bireysel farklılıklarımız. En yakın arkadaşınızla benzer ve farklı olan özelliklerinizi söyleyiniz. İnsanlar fiziksel özellikleriyle birbirinden farklıdır. Arkadaşınızı düşünün, saç renginiz, göz renginiz, boyunuz, kilonuz. Hangi özellikleriniz farklı ya da hangi özellikleriniz benzer, bunları düşünün. Aşağıdaki resimlerde çocukların ilgi alanları ve fiziksel özellikleri farklıdır. Bu farklılıkları söyleyiniz. Bu çocuğun ilgi alanı futbol, satranç, basketbol, gitar çalma, resim yapma. Sanırım bu da kitap okumaktan hoşlanıyor. Fiziksel özelliklerine bakalım. Bu çocuk sarışın, mavi gözlü. Bu çocuk kahverengi saçlı, mavi gözlü. Bu çocuğun diğer çocuklardan farklı bir özelliği var. Tekerlekli sandalyesi var. Siyah saçlı, siyah gözlü. Bu çocuğun saçları kıvırcık, gözlük kullanmakta. Bu çocuk kısa boylu, sarışın. Bu çocuk kıvırcık saçlı ve siyah gözlü. Evet, fiziksel özelliklerimiz nelerdir? Fiziksel özelliklerimiz bizim aynaya baktığımızda gördüğümüz özelliklerimiz. Saçlarımız, göz rengimiz, ten rengimiz, boyumuzu, kilomuzu aynada görebiliriz, değil mi? Aynada görebildiğimiz özelliklerimiz bizim fiziksel özelliklerimizdir. İlgi alanlarımız ise hangi alanlara ilgi duyuyoruz, neler yapmaktan hoşlanıyoruz, onları düşünebilirsiniz. Fiziksel özelliklerimiz, yapmaktan hoşlandıklarımız, ilgi ve yeteneklerimiz bireysel farklılıklardır. Herkesin ilgi duyduğu alanlar farklı olabilir. Satranç oynamak, futbol oynamak, resim yapmak ya da şarkı söylemek gibi yeteneklerimiz farklı olabilir. Farklı yeteneklerimizin olması bireysel farklılıklarımızdandır. Bireysel farklılıklarımıza saygı duymalıyız. Bazı arkadaşlarımız işitme cihazı, gözlük, değnek gibi özel aletlere ihtiyaç duyabilirler. Arkadaşlarımızın kullandığı özel alet ve cihazlar konusunda duyarlı olmalıyız. O arkadaşlarımızla oynarken daha dikkatli olmalıyız. İşitme cihazının kırılmaması, gözlüğünün kırılmamasına dikkat etmeliyiz. Şimdi bireysel farklılıklarımızla ilgili etkinliklerimizi yapalım. Etkinlik zamanı. Kenan, canım sıkıldı. Birlikte satranç oynayalım mı? Sinan, ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Satranç yerine futbol oynayalım.
Kenan ve Sinan bireysel farklılıklara saygı duyduğuna göre nasıl bir çözüm yolu bulmuş olabilirler? Yazınız. Kenan satranç oynamak istedi. Sinan ise futbol oynamak istedi. Ne yapmış olabilirler? İkisinin de mutlu olması için önce satranç oynayıp daha sonra futbol oynamış olabilirler. Sizin de farklı çözümleriniz varsa bu kısma yazabilirsiniz. Şimdi yazalım. Önce satranç oynayıp daha sonra futbol oynamış olabilirler. Diğer etkinliğimiz. Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun sözcüklerle tamamlayınız. Farklı yeteneklerimizin doğaldır, kabul, saygı. Bireysel farklılıklara ne duymalıyız? Saygı duymalıyız. Yazalım. Saygı. Arkadaşlarımızla nokta nokta farklı olması normaldir. Neyimizin farklı olması normaldir? Yeteneklerimizin. Hepimizin birbirimizden nokta nokta yetenekleri vardır. Nasıl yetenekleri vardır? Farklı yetenekleri vardır hepimizin, değil mi? Bazı ilgi alanlarımızın farklı olması nedir? Doğaldır. Cümlemiz bittiği için sonuna nokta koymayı unutmuyoruz. Herkesi olduğu gibi kabul etmeliyiz. Değerlendirelim. Bireysel farklılıklara neden saygı duymalıyız? Yazınız. Evet, bu soru da size gelsin. Yorumlara yazmanızı istiyorum. Neden bireysel farklılıklara saygı duymalıyız? Herkesin görüşünü merak ediyorum. Bakalım kimler neler yazacak. Etkinliklerimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.